Vatandaş olarak geçinebiliyor musunuz?
Hayır, geçinemiyoruz. on iki milyarla nereye gidiyorsun? Hangi tatil yapıyorsun? Hangi hizmet yapabiliyorsun? Çoluk çocuğuna hangi hizmet yapabiliyorsun? Millet açtır ya. Onlara gereken altı yüz tane milletvekili çok değil mi? İstanbul milletvekilleri ne iş yapıyor? Siirt milletvekilleri ne iş yapıyor? Selam aleyküm. Seçimden sonra hadi bay bay. Yok öyle bir dava. Halk açtır. Nereye kadar? Hizmet yok ki. Ne burada var ne büyük şehirlerde var yani. Kim hizmet yapıyorsa başımın tacıdır. Hangi parti olursa olsun başımın tacıdır. Aman hizmet yapmayan biz de sonunda eyvallah bay bay diyeceğiz. En de sonunda bir seçim var. Nereye kadar gidecek bu halk? on iki milyar hangisine hizmet yapacaksın? Ev kiraları uçuyor, evler uçuyor, arabalar uçuyor. Halk aç aç. Mideye dokundun mu kimseyi affetmez mi halk? Şu anda midenin içine de girmişler yani. Bağırsakları almaya çalışıyorlar. Çalışmasın diye yani. Lütfen Allah rızası için. altı yüz milletvekili Türkiye'ye çoktur. Siirt'te iki tane H D P kardeşimiz vardır. Bir tane AK Parti vardır. Kardeşim H D P bir şey yapamıyorsa en azından bir tepki alsın. Siirt havaalanına doğru dinlemiyoruz. Dünyanın işi var Siirt'te yani. Aman yapanı yok. Niye? Hayırdır yapamıyor. Niye daha önce o, o borcu konuşmadılar da? Şimdi C H P bir de H D P geçti diye mi konuşuyorlar yani?
Doğru söylüyorsun.
Nereye kadar bu iş? Bir tane milletvekilinin maaşı kaç para? iki yüz elli. Kaç tane emekli oldu? on tane. Siyasi ne demek? Yapabiliyorsan cennettir, yapamıyorsan cehennemdir. Hizmet Allah için yapılır.